Twilight'ım ve bu boyuttan geçeceğim. Neye dönüşeceğimi çok merak ediyorum. Varsa neden merak edeyim ki? İnsan olacağım.
Kapat kapıyı, kapat.
Ah, yine insanım herhalde. Hı? Ben bir köpeğim! Littlest Pet Shop mı? O da ne? Hayır, yine girmeliyim. Eh, kafam kocaman. Hemen çıkalım. Şimdi ne o? Şimdi ne oldum ben? Burada yazar. Heh. Ejderhalar belki bilecek. Hemen aynaya girmeliyim. Sonunda. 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 Bu araç sanırım bir sorun var. Ne? Aa, çekme. Çekme. <laughs> Hemen pony olmalıyım. Bakma bana. Oldum. Şimdi sen beni ejderha yaptın. Acaba hala ejderha çıkar mı? Hemen kapatmalıyım. Ejderhalar ponilerin binicileri.